Merhaba arkadaşlar. Bugün bu lanet olası oyunda 32.300 kupa olduk. Yani öyle düşünüyorum. Ve 10 kupa, 32.300 kupa. Görüyorsunuz arkadaşlar, bu oyun beni kanser etti. Vallahi billahi kanser etti. Görüyorsunuz. Burayı 1500 yapmaya çalışıyorum ama yani boş iş. O yüzden bari herkes şu lanet olası karakterle maç yapıyor. Bir maçta ben yapayım, bakayım ne kadar boktan bir karaktermiş. Onu öğrenmiş oluruz arkadaşlar. Oy. Bu arada arkadaşlar, sınavlarınız nasıl geçiyor onu da söylemeyi unutmayın. Evet, lanet olası karakterle ilk maçımız. Kasarak başladı. Eşref Hakim'in üstüne. Eşref'i kaçtık. Eşref'ten kaçtık. Eşref'ten kaç. Kaçtık Eşref'ten. Eşref ölmek üzereydi ama. Kaç. Beni ketenpereye getirdiler, kaç. Allah. Duk'tan kaç. Duk'tan kaç. Eşref abi beni ketenpereye getirdiler. Arkadaşlar son anda kaçtık. Nani Allah. Hop hop. Biraz sinirli emojisi atalım. Hop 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 hop. Ananı avradını. Kaç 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 kaç. İnşallah şurada adam yoktur. İnşallah adam yoktur. Yokmuş. Ah. Kurtulduk arkadaşlar. Vallahi şansa bala kurtulduk. Oh, arkadaşlar bu arada bir şey söylüyorum. Ben Miko'yu aldığımdan beri hiç ulti atmadım he. Hop atladım buraya. Güzel, kimse yokmuş. Mükemmel. Bir içeriye baksak mı? Bak. Allah Allah. Duk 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 varmış, duk varmış, duk varmış. Allah korktuk, vallahi korktum. Hop. Vereceksin o yükü bana. Vereceğim bir. O yükü bana vereceğim bir. Charlie adam olacaksın. Şöyle bir şerefsizlik. Ananı avradını. Hop hop kaç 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 kaç. Hop hop hop. Allah, at ulti. Oyunda ilk defa ultimi atıyorum arkadaşlar. İlk defa ulti atıyorum. Bunun şerefine 100.000 like gelir mi? İlk defa ulti attım ve hiçbir boka yaramadı. Evet, evet. Win. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Miko'yla, profesyonel player'la artı 11 kupa alıyoruz. 300 kupa Miko. Ne? 300 kupa Miko yaptım arkadaşlar. Arkadaşlar 300 kupa Miko. Miko 300 kupa arkadaşlar.
Arkadaşlar 300 kupa. 300 kupa. Allah'ım çıldıracağım, 300 kupa Miko. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım tanrım, 300 kupa. 300 kupa. Bu ne oğlum? Bırak bırak. Şuradan çık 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 çık. Arkadaşlar bu arada video çektim en son video. Ama kayıt kayboldu. Onun için o videoyu atamadım ama şimdi karşınızda bu videoyla varım. Miko 300 kupa lan. Elim ayağım titriyor. Aa. Bunun şerefine 533 kupa Colt'la maça giriyoruz arkadaşlar. Oy. Haydi bakalım. Bastır. Haydi bastır haydi. Allah. Beni ketenpereye getirecekler hocam. Görüyorsunuz mükemmel bir şekilde Piper Brock'u aldı. Ben burada Pearl'ü sataşıyorum bir tık. Oğlum koltuğun menzilini uzatmışlar gibi ha. Hop. Prime Colt oynayışımızı açtık ve birinin almasına yardımcı olduk arkadaşlar. Hemen şurada biri olması lazım. Hop. Şuradan Daryl'a sıkalım. Mükemmel. Daryl'ı aldık arkadaşlar. Daryl'ı aldık. Allah! Öldük. Çıldıracağım. Anasını avradını ya. Yo şansa bak ya. Kazanma serisi gitti arkadaşlar ya. Tekrar giriyoruz. Adamlara haddini bildireceğiz. Oradaki Pearl'ü unuttum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Sesim gitti anasını satayım ya. Ya böyle bir şey olamaz arkadaşlar ya. Onlar kaşındı, biz proluğumuzu göstereceğiz. Hop bak sen bana sıktın mı kardeşim? Bak hiper şarjlı Colt. Anladınız siz arkadaşlar yani. Bonnie inşallah şuradasındır la. Gel la 1v1 Bonnie. Gel gel. Hop. Kaçmayacaksın öyle ha. Adam olacaksın artık. Hop. Allahu Ekber. Biraz şarjör de olsun. Arkadaş alalım mı? Arkadaş alalım arkadaş. Bu ne arkadaş, bu ne? Spike senin ananı avradın var ya. Hop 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 hop. Arkadaşlar bu taktiği kimse bilmiyor bu arada. Yasaklı taktik. Spike senin gördünüz mü? Gördünüz mü? Gördünüz mü? Gördünüz mü arkadaşlar? Böyle çakarlar adama. Spike, Spike. Akıllı olacaksın oğlum. Hop şurada da Bonnie. Bonnie ile fight devam ediyor. Onun avradını. Sadece bununla fight attık ve 3 kişi kaldı. Hop tak. Şöyle boş bir aksesuar ve ultimizi atalım. Allah ananı ananı ananı. Ya ağzına tükürdüğümün mermisi git be. Neyse arkadaşlar 3 kupa 3 kupa 6 kupa aldık. Güzel, kupamız kupadır kardeşim. Hop buraya açıyoruz. Ender aman Allah'ım. Ne dandik paketten 25 güç puanımı senin Allah belanı versin oyun.
Evet arkadaşlar, deli bir oynayışla kaç tane biriktirdik? 12 tane, hiçbir bokumuza da yaramayacak. Sadece açacağız. Dynamite boş ver. Savaşçılar, güçlendirilecek savaşçı var mıymış? Olsa da bir şey olmaz. Güçlendirmeyeceğim. Charlie, Spike var ya, kasılmıyor anasını satayım. Ama kasacağım arkadaşlar, ben inat ettim. Lan şunu da bari biraz çıkarsak be. Cordelius'a mı girsek? Bir elde Cordelius'a giriyoruz arkadaşlar, son elimize. Su gibi oldum yemin ediyorum ya. İnşallah telefonda hafıza vardır arkadaşlar, yoksa yuttuk. Colt'ta şöyle bir arkadaş olma isteği. Colt ananı avradın o şerefsiz. Arkadaşlar bugün pusma zamanı. Allah, Ember oradaymış la. Da kimse ölmüyor ki. Aa, Crow. Crow senin ananı bayıltırım Crow. Heh, mükemmel bir şekilde girdik mi buraya? Arkadaşlar kusura bakmayın, bugün sinirliyim oyuna. Allah. Allah. Allah, iyice yerimizi belli ettik arkadaşlar. Şimdi saldır. Tutmadı. Güzel. Crow yürü git Crow. Ya ağzına tükürdüm Crow'a, her attığı mermi de bana denk geliyor arkadaşlar ya. Mükemmel bir şekilde 6 kişi kalmış bu arada arkadaşlar. Ananı avradını. Crow. Arkadaşlar bayılacağım galiba. Hadi ağzınıza tükürdüklerim ölün de eksi yemeyek ya. Arkadaşlar bu arada Brawl Stars'mış. Başka oyunmuş, boş verin. Gelin PS veya Mobile Legends'a. Orada kupa kasak arkadaşlar. O, kupa kasak diyorum. Orada çar kasak ya. Vallahi bunlar çok sinir bozuyor ya. Crow GG olacak gibi. O beni sattı mı satmadı mı belli değil ama ben onu satacağım. Arkadaşlar bu kupa kasma böyle bir şey. Şerefsizlik yapacağım. Allah belanı vermeye. Şerefsizlik yaptık, şerefsiz olduk arkadaşlar.
Aman Allah'ım tanrım. Crow gel lan buraya. Ağzını sıçtım. Bakın arkadaşlar, bu da rakip korkutma taktiğidir. İyi izleyin. Hop dibinde doğacağım. Ananı avradını. Bir anda hesaplaşma. Allah, son 169 canı kalmıştı. Neyse, sıkıntı yok arkadaşlar. Bu lanet olası oyunda da yine kazanma serimizi yaptık. Yeni map gelmiş. Ne gelmiş? Hiç boş mapler. Evet arkadaşlar, kanala abone olup like atmayı unutmayın. Video bu kadardı. Yani oynamayın, oynatmayın. Benden söylemesi. Haydi görüşürüz arkadaşlar.